Arkadaşlar merhabalar. Arzunun Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir örgü çalışması yapacağız. Genellikle e, bebek battaniyesi, bebek örgüleri, atkı, bere, kazak, eldiven birçok yerde uygulanabilecek önü ucu açık bir model. Bugün iki renk çalışacağım. Elimde olan iplerim. Bu ipleri çok severek ördüm. Markasını şu anda bilmiyorum. Yeşil rengim var, beyaz. Kalınlığına göre aynı ona uygun olarak bir tığ ayarlamanız yeterli. Ve bir de makas kullanacağım eğer ki rengarenk çalışmak isterseniz. Şimdi e, renk geçişini ve modeli anlatmadan önce Arzunun Hobilerine ilk defa geldiyseniz abone olmayı unutmayınız. Abonelik tamamen ücretsizdir. Evet, hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek yeşil rengimle başlayacağım bugün. Zincir çekerek modelimize başlıyoruz. Size minik bir e, kesit göstereceğim. İstediğiniz yere uygulayacak kadar zincir çekerek başlayabilirsiniz. Belli bir miktar uzunlukta, fazla sıkı çekmeyelim zincirlerimizi. Üst sıraya model çalışacağız, zorluk çıkması. Evet, bu şekilde zincirimi çektim, ayarladım. Şimdi hemen ilmeğimi uzattım. İkinci yuvanın içerisine bir sık iğne. Üçüncü yuvanın içerisine bir sık iğne. Sırayla bütün zincir yuvalarının içerisine bu şekilde bütün yuvaların içerisine sırayla sık iğne örelim. İlk sıramızı tamamen başa kadar bütün zincir yuvalarına sık iğne örerek gidiyoruz. Kusura bakmayın, bugün biraz rahatsızım. Böyle sesimde sıkıntı oluyor. Devam ediyorum. Rabbim tüm hastalara şifa versin inşallah. Özellikle bu korona illetini yeryüzünden kaldırsın diye dua ediyorum. İnşallah en kısa zamanda normal yaşantımıza tekrardan eski günlerimize döneriz. Bu şekilde ördüm. bir, iki, üç zincir çektim, ipimi doladım. Birinci yuvaya değil ikinci yuvaya bu şekilde ikili trabzan ördüm bir tane. Hemen aynı yuvaya tekrardan ikinci trabzanımızı örüyoruz. İpimi doladım. Üçüncü kez aynı yere ikili trabzanımızı örüyoruz. Devam ediyorum. İpimi doladım. bir, iki, üçüncü yuvanın içerisine bir defadan dolayıp iki defadan ördüm.
İkili trabzandan üç tane örüyorum. İpimi doladım. bir, iki, üçüncü yuvaya bir defadan dolayıp üç defada, iki defadan ördüğüm üç adet ikili trabzan örüyorum. İpimi doladım. bir, iki, üçüncü yuvaya. Bu şekilde arkadaşlar bu sırayı çalışıyoruz. Her boşluğun içerisine üç tane ikili trabzan ve aralara zincir çekmiyoruz. İpimi doladım. bir, iki, üçüncü boşluğun içerisine bir, iki, üç tane örüyorum. İpimi doladım. bir, iki, üçüncü boşluğa geçtim. Bu şekilde örüyoruz en başa kadar. Evet, e, ipimi doladım. bir, iki, üçüncü boşluğa bu şekilde üçlü trabzan örelim yanlarda. Daha muntazam düşer yan kısımları. Şöyle şu anda model daha net değil ama devam ediyorum. Burada hemen bir zincir çekip bıraktım. Bakın. Şimdi beyaz rengime geçiş yapıyorum. Beyaz ipimi aldım. Hemen bir, iki, iki zincir çekiyorum. Bu şekilde ilk e, boşluğun içerisine şöyle sık, şöyle yeşil bırakmıştım. O yuvanın içerisine geçiş yapıp şöyle topluyorum hepsini birlikte. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpimi doladım. Bir ilerisine biraz ilmeğimizi uzun tutarak ikili trabzan örüyorum. Şöyle birazcık daha, evet, daha net ve iyi oldu. İpimi doladım, geriye doğru giderek şöyle gitmeden önce bir zincir çekiyoruz arkadaşlar arada. İpimi doladım, geriye doğru giderek bu şekilde ikili trabzanımızı örüyoruz. İpimi doladım, bir ilerisine giderek bu şekilde ikili trabzan topluyorum. Bir zincir çektim, ipimi doladım, geriye doğru bu sefer giderek bakın böyle çapraz şeklinde bir desen elde etmiş olduk. Evet, devam ediyorum. Birazcık ışığımızı da ayarlayalım. İpimi doladım. Bir ilerideki boşluğa bir defadan dolayıp iki defadan ördüm ve birazcık geniş düşürerek, geniş e, örerek örüyoruz. Bir zincir çektim, ipimi doladım, geriye doğru giderek bu şekilde örüyoruz. İpimi doladım, bir ilerisine biraz uzun tutarak ikili trabzan, bir zincir çektim, geriye doğru giderek ikili trabzan. Bu şekilde ilerliyoruz bu sırayı. En başa kadar gidelim. Aralarına da birer zincir çekerek. Bakın arkadaşlar.
Evet, son kısmı da bu şekilde ilmeğimizi uzatarak örelim. Bir zincir çekip geriye doğru giderek ipimi doladım. Son trabzanın tepesine bu defa üçlü trabzan örüyorum. Son bitişlerde ve başlangıçlarda uzun düşmesi daha güzel oluyor. İki zincir çektim. Uzun e, olarak daha muntazam bir kenar e, oluyor. Bu şekilde ipimi aldım. Tekrardan e, şöyle boyutunu ayarlayarak trabzan boyutunda sabitliyorum. Yanlarda trabzanlarımız olmuş oluyor. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. Şu çapraz olan yuvanın içerisine ikili trabzan üç tane örüyorum. iki, üç. İpimi doladım, zincir çekmeden yine şurada bakın çapraz şeklinde olan kutucuğun içerisine ikili trabzanımı ördüm. İpimi doladım. Bakın bu şekilde bütün çapraz çarpı şeklinde olan desenlerimizin içerisine ikili trabzanlarımızı örüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. bir, iki, üç. İpimi doladım. Şöyle diğer boşluğa geçtim. bir, iki, üç. Bu şekilde örelim en başa kadar. Evet, son kısma da ipimi doladım. Sonlarda ben üçlü çalışmayı tercih ediyorum. Üçlü trabzan. İki zincir çekip bıraktım. Bunu alıyorum. Beyaz rengimi, ilmeğimi üç zincire ulaştırdım. Tepedeki trabzanın tepesine geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört zincir ipimi doladım. Bir ilerideki boşluğa ikili trabzanı örüyorum. İpimi dolamadan bir zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Geriye doğru çapraz şeklinde bir trabzan örüyoruz. İpimi doladım. Bir ilerisine giderek bu şekilde ikili trabzan. Biraz geniş tutalım arkadaşlar bu çalışmada. Bir zincir çektim. Geriye doğru giderek örüyorum. İpimi doladım. Bir ileriye gidiyorum. Bir zincir çektim. Geriye doğru gidiyorum. Model bu şekilde ilerliyor artık. İpimi doladım. Bir ilerisine gidip ikili trabzan. Geniş tutuyoruz ikili trabzanı. Bir zincir çektim. Geriye doğru giderek örüyorum. Daha öncesinde de ördüm ben. Biraz çalıştım. Şöyle bakın diğer renklerde geliyor. Böyle bu şekilde ilerliyor. Model bu şekilde tekrar ediyor. Tekrar trabzan örüp çevirip Şu çapraz şeklinde olan yuvaların içerisine üçlü trabzan aralarına zincir çekmeden örüyoruz trabzanları. Sadece şu, e, geriye doğru örüp bir tane zincir çekiyoruz. Model bu şekilde ilerliyor. Dilerseniz hani ben böyle, e, iki renk çalıştım ama rengarenk de çalışabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle, e, model çalışmasında rengarenk de çalışabilirsiniz. İki renkte çalışabilirsiniz. E, size kalmış. Ben çok çalıştım böyle birkaç defa. Modeli daha iyi anlatabilmek için arkadaşlar böyle birleştirince bayağı bir örmüşüm. Bu şekilde. O yüzden fazla da örüp hani, e, boşu boşuna iplerimi ziyan etmek istemiyorum. Daha güzel örnekler çalışmak istiyorum. Yeşil rengi de çok seviyorum. Bitti bu arada. Çok az kaldı. Evet, e, dediğim gibi isterseniz, e, her sıraya beyaz rengi, e, bırakarak aralarına rengarenk de çalışabilirsiniz. E, yok istemezseniz de iki renk çalışabilirsiniz. Veyahut beyaz rengi çarpı renklerini farklı çalışıp şu rengi, e, aynı renkte çalışabilirsiniz. Bundan sonra renk çalışmalarıyla tamamen oluşabilecek harika bir model. Çok güzel, çok severek ve beğenerek ördüm ve çok kolay bir model arkadaşlar. Görüldüğü gibi değil. İki sırada örülen bir model. Bir çarpı şeklinde, bir de üçlü trabzan şeklinde örülerek devam edilen çok güzel bir model. Evet, Arzunun Hobilerine gelip beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda muhteşem lifler, muhteşem yemekler YouTube kanallarıma da yorum, destek ve beğenilerinizi bekliyorum. İnşallah Allah'ın izniyle yeni videolarda görüşmek dileğiyle. E, hepinizin destekleri için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.